Port Said stadında yaşananlar yetkililere göre vahim bir kaza. Olay mağdurları ise organize bir katliam yapıldığını iddia ediyor. Peki yetmiş dört kişinin hayatını kaybettiği stadyumda tam olarak neler yaşandı? Kahire'de göstericilerin söylemi farklı değil. Binlerce Mısırlı güvenlik güçleriyle durmadan çatışıyor. Genel kanı maçın bir kapandan farksız olduğu ve El Ahli kulübünün taraftarlarının hedef alındığı.
أنا من الالتراس
Ultra grubundanım, El Ahli'yi tutuyorum. Yaşananlardan polis sorumlu. Normalde stad girişinde arama yapılırdı fakat bu sefer aranmadık.
حاجة عملية مدبره أصلا يعني.
Bu facia planlanmıştı. Neden El Masri taraftarları maçı önde götürdükleri halde olay çıkardı?
وينزل يبوظ الماتش مش معقول، لكن هي أصلا عملية مدبره.
Bunu açıklamak mümkün değil. Polis ve güvenlik güçleriyle sık sık çatışan taraftarlar kendilerinden öç alındığını düşünüyor.
كانوا بيحدفونا من ورا المدرجات، اوعى ما يحطش منطق وفرفر، ولا واحد من بتوع الأمن حتى قال لهم انتوا بتعملوا إيه.
Basamakların en üstünde olduğumuz halde bizi itmeye çalıştılar. Bazıları düştü ve hayatını kaybetti. Güvenlik güçleri bunu engellemek için harekete geçmedi. Ben de elime ve başıma bıçak darbesi aldım.
ضابط كذلك خدت خدت كسخ على دماغي <clears throat> وخدت الضربة في ايديا.
Peki taraftarlar gerçekten de hükümetin hışmına mı uğramıştı? Aralarından birçoğu Hüsnü Mübarek rejiminin bir yıl önce yıkılmasında rol aldı. Bu tarihten beri ise askeri rejimin görevi bırakması için düzenlenen gösterilere katılıyorlar. Bu milletvekili birçok Mısırlı gibi olayın aydınlatılması için soruşturma açılmasını istiyor.
كل هذه الأحداث هي أحداث مخططة، تخطيط وليست فعل صدفة بأي حال من الأحوال، مخططة من من جماعات محددة، بعضها مرتبط بالخارج وبعضها مرتبط بالنظام السابق.
Olaylarla Mısır devletini yıkmak hedeflendi. Her şey önceden planlanmıştı. Hiçbir rastlantı yok. Yaşananları eski rejimden kişiler ve yabancı güçler yönetti. El Ahli kulübünün milyonlarca taraftarı Mısır'da kahraman olarak görülüyor. iki bin on birde Tahrir Meydanı'na at ve develerle giren rejim taraftarlarının püskürtülmesinde başrol oynadılar. Komplo teorisi şimdilik kanıtlanamasa da güvenlik tedbirlerinin yetersizliği sorunu gündemdeki yerini koruyor.